Bu Canan hocam seni çok kötülüyor baba yayınlarda.
Ses yapma uyur annem. Hiç ses yapma. Bırak yarın yaparız yayın, yarın bırak kapat.
He? Yok onun için değil be ya. Sohbet ediyorum ben.
Tamam kapa kapa. Kapalı yatırır bak saat on ikiye geliyor. on bir buçuğa geliyor bak on biri geçti çoktan geçti. Yatalım da kafamızı dinleyelim yani.
Ay. Sağ olun arkadaşlar, çok teşekkür ediyorum ya. Olsun ya.
Tamam kapat artık onu.
Ee,
Ne yapıyorsun sen?
Mokali amcanız iyi arkadaşlar. Evet, çok iyi ve çok mutlu.
Kadın yatıyor ya yapma be.
Olduğuna inanıyorsun.
Yapma be ya.
Kocaya hizmet ederiz. Sözünden asla dışarı çıkmayın.
Durumumuz zaten kritik yapma ya.
Bak durumu kritik olduğunu söylüyor babam arkadaşlar.
Ay, bu telefonlar nedir senin son bizim son şeyimiz ya.
Duydunuz mu bilmiyorum. Yok yok, durumun kritik diyorsun ya.
Bırak ya bize lazım değil el alem ya.
Ee, Mokali amcanıza destek olmayan istek varsa cebinde parası yok arkadaşlar.
Ya yapma bu tele yayınları ya ev içinde ya. Burada yapma ya.
iki yüz lira harçlık göndermek isteyenler sana göndersin para.
Heh, kime anlatırım ben be? Kime anlatırım ben ya? Bu amına koydum bu telefonu ya.
Hey bas arkadaşlar bas.
Nereden bırakmadı bu telefonu elinden bu ya?
Ee, şu an parası yok babamın arkadaşlar.
Of kaçayım dışarı bakalım ben. on birden sonra gidiyorum dışarı.
Açlık var mı?
on ikiye yakın oldu saat. Canan'dan buraya gelir, buradan Canan'a gider. Nedir bu ya?
<laughs> Tamam tamam dur şimdi baldızını ayarlayacağım ben. Ee, ben babana para göndermek istiyorum kardeşim. Evet bas arkadaşlar.
Sikerim parayı. Ya git evinde yap bunu ya. Yapma benim evimde yayın ya.
Neden?
Yapma.
E sana para gönderecekler işte. E bas arkadaşlar, e bas arkadaşlar.
Sikerim paralarını sikerim. Para yollayacak bana. Dilenci değilim ben.
beş yüz T L Kerem abi atıyormuş.
Yapmayın bu dilenciliği bu kadar be.
E, eşim hastalandı arkadaşlar. Yatıyor evde şu an için. Ben babana para göndermek istiyorum kardeşim demiş. Teşekkür ederim. Bak gönderecekler mi sana insan? Ee, babamın I B A N'ını vereyim arkadaşlar göndermek isteyenler. Çünkü benim babamın durumu çok kritik arkadaşlar. Ee, yani yapacak bir şey yok.
Gidelim ya. Gidelim evimizden kaçıyoruz ya. Evimizden kaçıyoruz be.
<laughs>
Git evine yap ya.
Ben de diyor ki benim babama destek olmayan abilerim varsa Mokal amcanıza. Cebinde hiç...
Ya yapma be.
He?
Kalk git evine yat ya.
Yok para ist- Evet arkadaşlar, yok para, para istemiyor mu?
Benim evime bana koydu bu gece be.
Aa, yeter be.
Bastı arkadaşlar.
Sikerim paranı sikerim senin be.
Şu an utanıyor arkadaşlar.
Eftere rezil etti bizi be pembe bu akşamdan beri bu ya.
İstenmeyin, istenmeyin yeter.
Daha para istemiyor mu sen?
Ya git evin kendine iste ya. Zaten perişan durumdayız. Bir de sen geliyorsun bu eve dilencilik yapıyorsun be.
Ne hale getirdin sen benim evimi be? Yazıklar olsun sana be. Yazıklar olsun sana be.
Ee, arkadaşlar şey, Mokol amcasının harçlığı kalmamış. Diyor ki bana evet arkadaşlar durumu e, durumu kritik dedi.
Ya amına koy evimi benim mahvettin. Evimi mahvettin ya.
Gitti gene. <laughs> Aa, bak ayakta işenmiyor baba, Allah'ını seversin.
Ya git evine ya.
A- ayakta işeniyor ya. Ayakta işemek iyi bir şey değil bak, çarpılırsın.
Kalk git benim evimden ya.
Ayakta niye işeniyorsun?
Evimi mahvettin benim sen ya.
Arkadaşlar ya o. Of, gene ayakta gene ayakta. Kaç yaşında adamsın sen ya. Yakaladım onu gene.
Bu ananın mekik ediyor ya. Evet. Saat on ikiye geliyor. Üçüne göre bu ya.
Beni mi kötüler? Ya sonuçta benim, ben evlenmiş olurum da burası gene benim evim. Ben senin çocuğunum yani sonuçta. Arkadaşlar benim babamın durumları kritik.
Ya gelme be ya. Git buradan be ya.
Nereye?
Çekme beni, sokarım senin telefonuna be.
Arkadaşlar benim babamın cebinde parası yok mu? Çay parası. Ee, Mokol amcasa çay parası göndermek isteyenler.
Yeter artık ulan.
Kızacak.
Amca düğmelere evlenmişler olma.
Bas. <laughs> Bas. Egemen ben babana... Ha, arkadaşlar sesli bir kişiyi alsam, kardeşim ben babana acıdım para göndermek istiyorum diye diyebilir mi mesela? Tamam mı, ne kızar adamlar ona para gönderecek, o istemiyor.
Var, bağırtıyorsun onu.
Ben Faruk baba, adam diyor ki beş yüz lira para göndereyim. Merhaba abi, bak duysun.
Me- Merhabalar, hayırlı akşamlar.
Allah aşkına, abi sen babana ne kadar göndereceksin?
Valla beş yüz T L göndereceğim. Başımın gözümün sadakası olsun. Çok acıdım.
Senin sadakanı sikerim.
İçim kan ağlıyor.
Eyvallah arkadaşlar.
Terbiyesiz herif.
Yeter bu bak bu olayları kaldır artık.
Sadakam olsun.
Senin sadakanı sikerim ben.
Eyvallah sadaka yok abi şey. Gönlünden koptuysa.
Bu hale getirdi evine gidecek ya.
Yeter yeter yeter.
Tamam istemiyorum para. Tamam abi istemiyorum tamam.
Mahvetti bizi bu iki gecede mahvetti bizi.
Yeter.
He?
Kes artık.
Dilenmek ayıp bir şey değil ya.
Kes bitir.
Dilenmek ayıp bir şey değil.
Mahvetti iki gecede bizi bu adam ya.
Yeter. İstenmeyin ya.
Tamam işte aynı istemiyor o zaman. beş yüz lira.
Ya bu
Ha tamam.
Sadaka parası gönderiyorum.
Gelme yeter.
He?
İçine attım oğlum ya.
İstenme. Kapat.
Manyak.
Kapat hadi.
Sadaka parası gönderiyorum.
Ya başım ağrıyor artık yeterim ya.
Şüphelendirdi beni.
Allah yeter.
rezil etti beni ben.
Adam aç aç.
Zaten hiç yok ki.
Ay tamam dur abi o kadar dur biraz alacağım seni gene bayağı kızdı.
Bir de bu beni
Tamam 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 para para göndermiyor. Tamam almıyoruz adamı çıktı söyledik adama.
Kapat artık yeter.
Tamam istemiyorsun.
mahvetti bizi iki gecede bu ya. Öldürdü artık beni bu ya.
Kapat.
Öyle iş olmaz.
Tamam istemiyoruz tamam abi istemiyoruz tamam söyledik tamam. Adam beş yüz lira göndereceğim.
Ben batarım. Hangi eve gideyim yatayım ben ya?
İstenmiyor, istenmiyor. Kimseden bir şey istemeyin.
Aşağı.
Tamam adam ne bileyim ben e, para göndermek istedim de sadece.
Yani kimseden bir şey istemeyin artık. Tamam yeter.
He?
İstemeyin. Bu isteme olaylarını bitirin artık. Yeter.
Kaç bir T R T bir atsana be.
Demokrasi.
He?
Ne var?
Yunanistan takımında oynuyorsun. Bakalım.
Ya arkadaşlar yok benim babam istemiyor para.
Yeter.
He? Para göndereceklermiş.
Allah belanı versin ben. Git lan ben mi gideyim?
Dur be istemiyoruz işte. Dur be istemiyoruz tamam. Söyle adamlara söyle.
Ben mi gideyim evden artık ya?
Evet. Evet. Tamam bitir artık. Olayı bitir bak. Yeter.
Maç iyice gerideyim.
Ege ben babana para göndermek istiyorum kardeşim. Altıntaş abi nasıl?
Nereden yatayım ben de? Kimin evine gideyim ben ben şöyle gelmeyeceğim bak.
Aa insanlar sana...
Terk edeceğim ben bu evi bak. Bak bunu unutma, terk edeceğim ben bu evi.
Aha Süleyman abi teşekkür ederim e- e- ekmek parası için.
Hani T R T biriniz yok.
Süleyman abiden bir ekmek parası geldi.
Aa!
Çift çift koydular bunu.
Orospu çocukları.
Ee, adam yüzüne kan gelsin diye para verelim demiş. Yok be abi sıkıntı yok.
Toz be ya.
Of Allah'ım benim be. Ya Rabbim bana yardım et Allah'ım güzel Rabbim benim be.
Dilen, dilencilik yapma. Yeter.
Cemo şeyi var.
Yeter. Yeter. Yeter.
Doğudan izle.
Yeter.
Bir hafta mercimek yediğiniz doğru mu? Ya yapacak bir şey yok. Daha özelden yaz bana Ege demiş. on beş bin göndermek istiyorum demiş. Ciddiyim demiş. Ama vallahi gön...
Yine gideyim yapmaya ben bu gece ben. Kimin
Aha,
Dilenciliği, dilenciliği
evini kömürünü
pa aha para yağmuru geldi anne, para yağmuru geldi.
bırak. Bırak.
kimin samanlığına gideyim yatayım ben.
Bırak. Bırak.
Gidersem gelmeyeceğim de bu eve bir daha.
Eyvallah. Ekmek paraları için teşekkür ederim.
Bilal aşağı in. Aşağı in geliyorum. Tamam yaparım ben.
Para göndereceğim. Sucuk yesin mokarlam amcamız. Sağ ol Semih Melike. Ee, eve erzak alacağım arkadaşlar.
Ama dilenci yaptı bizi akşamdan beri be.
Yeter.
Ne dilenciymişiz biz be.
Yeter.
Kendini konuşmuyor diye kendi evini ben benim evimi konuşuyor ya.
Kalk kalk. Kalk kalk.
on iki.
Daha ayakta mısın sen?
Ayaktayım yatırmıyor ya, yatırmıyor bu adam ya.
Baba para yağmuru geldi ama.
El alem besleri yer gelip buradan çıkarıyor ya.
İlerle metli. <laughs> Evet arkadaşlar.
Alemi besliyor buradan çıkarıyor ya.
Aha, aha, anne anne.
Bırak. Yeter.
Dolly.
Yeter. Yeter.
Teşekkür ederim Dolly.
Alayım ben battaniyemi de kalkayım gideyim ben.
Hayır. Kapatın artık hadi. Kapat.
Kalkayım gideyim bir tarafta yatayım ben de.
Kapatın herkese hadi yatma uyuma.
Vallahi billahi gideyim bir tarafta da sabahlayayım ya.
Tamam ses kaldırma.
Tamam Dolly.
Siktirip gideyim ben böyle.
Dur anlatayım sana dur. Dur tamam dinlemedi. Sana bak seni çekmiyorum. İnsanlar diyor ki bak. Anne insanlar diyor ki babana para göndermek istiyor. Ya alayım mı almayayım mı?
Alma alma! Alma!
Bırak, bırak, bırak.
Ay. Dolly teşekkür ederim.
Kabul etmiyorsa tamam iş bitti.
Tamam istemiyor tamam. İstemiyormuş abi. Para yağmuru atmayın abi tamam abi. Babam para istemiyor diye.
Tamam. İş bitti.
Tamam abi alma diyor. Alma dedi bana babam.
Amma dilenciymişim ben be.
Arkadaşlar tamam.
Anamı sikti benim bu ya.
Eyvallah arkadaşlar tamam bastı arkadaşlar.
Kapat. Kapat.
He?
Kapat.
Benim anamı sikti bu ya.
Eyvallah arkadaşlar bastı.
Kapat.
Aha aha. Ay, paralara bak.
Kapatsana.
Aman ne para he?
Ya kapat laf anlayayım biraz be.
Aman anne ne hediyeler geliyor.
on üç olmuş, ben ayakta duruyorum bunu değil.
Para yağmuru geldi he. Teşekkür ederim arkadaşlar.
Ben alayım battaniyemi, kalkayım, ben gideyim ben.
Ne bakayım ben.
Yatın siz hadi buraya, bol bol yat. Korkmayın ben yatmam, kalın giyineceğim, gideceğim yatacağım dışarıda.
Ama yeme canımı yeme sen de be ya. Sıkıl ya yine be.
Aa dur dur bir dakika.
Geleceğim dışarıda yatacağım.
Anne.
Ha, ha. Kapat onu be sen de.
Ben teyzem demiş teyzem.
Kapat.
Alayım mı yayına?
Kapat teyzen, teyzen.
Yürümüş teyzem.
Umarım iki bin yirmi beşe gireceğiz salak salak şeyler amına.
Hadi bacaklarım ağrıyor. Bacaklarım ağrıyor.
İzzet yaptırıyor bana bu ya.
Ne bu ya?
El elimi besliyor geliyor benim burada çeken ya.
Evet arkadaşlar. Aha para yağmuru geldi.
Alayım battaniyemi de gideyim siz yatın burada.
Git yatma, git yatma hadi.
Yok yok vallahi gidiyorum.
Git yatma sen de.
Belki kalın giyineyim.
Hadi yatma git.
Bak kalın giyineyim de gideyim ben böyle. O benim sırtımdan para kazanıyor.
Babam sizden destek bekliyor arkadaşlar.
Yeter. Yeter.
Heh.
Yeter ama. Yeter.
Ben bana bir battaniye.
Evet dolapta babam dedi ki insanlar dedi bana para gönderebilir mi dedi babam.
Bak.
Mokal amcanız dedi ki durumlar...
Yeter ulan yeter amına koyayım ben ben.
Yeter.
Yeter.
He?
Sen sus artık ya.
Tamam tamam. Arkadaşlar ya öyle dedi babam.
Batırıyor benim evimi aşağılıyor ya.
Deme herifi karıştırma. Karıştırma, yalan konuşma.
Ee, bana dedi e, destek olsunlar beni, e, bana biraz para göndersinler dedi takipçiler dedi babam.
Ay nereye geldim ben geldim be.
Yeter. Söyleme, herifin üstüne atma hiçbir şey.
Yani babam kızdı.
Dilencilik yapma.
Nereye getirdim beni burada?
Dilencilik yapma.
Eyvah.
Yeter, kes.
Aha hediyelere bak. Bra.
Evinde yapmıyor, burada yapıyor be ben be.
Bu işkenceyi bırakmayız ha.
Yok be işkence yok bu anne be.
Bu, bu evden bu işkenceyi kaldır.
Egemen yarın eve market yapıp getirmek istiyorum. İzin var abi.
Geliyor evime benim bu adam ya, evimden para kazanıyor eskiden olduğu gibi ya. Masrafları çıkarıyor bu evden bu adam ya. Çok çakal uyanık bir adam bu.
E, aha para yağmuru geldi. Sağ olun arkadaşlar. Ya bunları ben eve veriyorum zaten. Babama veriyorum bu paraları.
Geliyorsun.
Vere vere halkımız doldu para.
Dolabın içi bomboş arkadaşlar.
Peki rezilliğe bak.
Ee,
Amına koyayım.
Evet.
sen bir şey.
Ay!
Sikerim sikerim artık.
Bastı tamam. Tamam. Aha.
Sikerim amına.
Aa dolabı çıkardı.
Herkes soğuk.
Ay ay ay.
Aa dolabı çıkardı.
Aç. Böyle kalsın bu böyle.
<laughs>
Bırak.
Atayım mı?
Bırak öyle kalsın.
Atayım mı?
Tamam tamam.
Kapat.
Bırak öyle kalsın amına koyayım. Dolabımı taşımasın.
<laughs> Çıldırdı.
Bu ev benim dolabımı.
O bu dolabı sana demedin, o öyle dedi yalnız. Dikkat et bak. Bunu da söyleyeyim sana. Anladın mı? Sen sana ne oluyor biraz sonra? Sana ne oluyor?
Dolabı şansına dolabımı ya.
<laughs> Fişi de çekti. <laughs>
Kendi dolabına sofrayım dolu ya.
Kim? Benim dolabım hep dolu. <laughs>
Ben giderim sen de tamam hadi abi.
Dolabı gördünüz arkadaşlar, bomboş.
Ben gidiyorum.
Kendi açtı gösterdi.
Aç salırsın.
Arkadaşlar e, keşfetten gelenler takip edin bu arada.
Gideceğim yatacağım başka yerlerde bak. Ev üstlerinde gideceğim bir yerde. Barınacağım. Kaçıyorum artık tamam. Bağıramam artık. Yeter seslerim gitti. İki gecede biri daha çok hasta etti bu ya.
Ne bağırıyorsun? Bağırma o kadar. Hiç bağırma. Niye bağırıyorsun o kadar ama?
Şu an Volkan amcası çok kızgın arkadaşlar.
El alem et besler gelir buradan.
Ya kimi et besler? Allah Allah. Aha konfetilere bak. Teşekkür ederim arkadaşlar.
Ne yapacağız? Böyle Allah'ım ne yapacağız?
Basıyor alamaz.
Kapat onu be.
Anne onu çekmiyor ki ben ama.
Kapat.
İnsanlar bana para atıyorlar.
Dilenci misin sen Naci?
Baban çok mu aç? Aa Ozan.
Diyor, diyor, diyor ya.
Onlara söyle.
Geber.
He?
Onu kapa.
Yeter be, yeter be, yeter.
Kapa.
Bastı. E? Yok tamam tamam anne ben demedim onu. Tamam yok yok değil.
Yeter kapa.
Çıksın ya dışarı bu ya.
Kapa yeter ya. Kapa yeter. Sana bir sefer söylenir. O sefer söylemiyoruz ki. Kapa.
Masraflarını çıkarıyor buradan bu adam ya.
Hı.
Evet arkadaşlar babam görüyorsunuz beni. Ee, aha para yağmuru geldi. Bunları babama veriyorum arkadaşlar.
Yeter, yeter. Yeter. Dilencilik yapmayın yeter.
Gördünüz hani babam dolabı açtı görün diye. Daha ne diyeyim size arkadaşlar.
Nereye gideyim be Allah Allah.
Kapat.
Ha tamam tamam.
Nereden bu adam be geldiğini söylemiyorum.
Kapat.
He.
Nereden geldin be evet sen be?
Kapat.
Nereden geldin be?
Hey. otuz yaşında adamsın. Ufak değilsin artık.
Nereden geldin şimdi çocuk karakola arayacak zaten ya.
TikTok, TikTok, TikTok bitirdiniz evin şeyini ya.
Anamı çektin benim sen be.
Bastı arkadaşlar.
Evin icraatını bitirdiniz.
Kaç seneden beri mahvettin bizi be.
Heh. Koca bir düğün yaptı sana vokali. Daha ne yaptın sana vokali?
Kim yaptı düğün vokali?
Ya.
Düğünü tek başıma yaptım ben be.
Sen yaptın.
Kim ne yaptı babam bana?
Babanın sırtından kazanmadın.
Benim babam bir milyon düğün parası verdi mi bana?
Bilmem ben. Sana sormam oğlum.
Ama benim babam bir milyon bana düğünde para vermedi be.
Bilmem.
Yalan atmayın bu kadar.
Kimin zorunla yaptın acaba?
Tek başıma düğün yaptım ben hey. Kim ne yaptı bana? Babam bana bir T L verdi mi?
Babana gönderilen paraları İban.
Ki babama gönderilen paramı?
Tabii.
Be. Ben, ben tek başıma bir alemim. Bir alem alem.
Sen var ya hiçbir şeyin başı değil.
Nasıl değilim?
Babanın, babanın sırtında
Ya benim babam bir kere nasıl baba hadi dolap boş. Ben çıktım evden dolap boşaldı be.
Bak nasıl aşağı alıyor evi, git de gör.
bak. Hayır. Hayır sen sen bu eve bir, bir, düzgün bir yardım yapmadın ki konuşuyorsun orada.
Nasıl yapmadım?
Yapmadın tabii. Hep cebine çalıştın. Daha hala da öylesin.
Tek başına düğün yapmışım ben. Hey! Hem de çok güzel de bir düğün yaptım. Evlilik de yaptım. Oh.
Bak ben çıktım diyor açsınız diyor. Bak açmışsın diyor.
Bak. Baba taş götür anne.
O ki o o komşular o kendisi artık hesaplı değil.
Konuştuğu lafa bak.
Mutfağı kim yaptı Egemen demişler. Arkadaşlar hepsini ben yaptım. Mutfak. Evin dolabı sıfırdan aldım. Ee, babama her akşam bir milyar para ben veriyordum eve.
E, rezil ediyor bizi ya. Git bak be. Alın deriz Bizi rezil etmeye gelmiş buraya bu ya.
Ha, nasıl götürüyor?
Bizi buraya rezil etmeye gelmiş.
Ben akşam ben aman öyle gene.
Mahvetti bizi bu ya.
Arkadaşlar benim babamın şu an cebinde çay parası yokmuş ya. Ah gitti. Ha geldi geldi.
Yatırmıyor ya.
Aha para yağmuru geldi. Arkadaşlar bunu demiş ki babana ver Egemen bir şeyler alsın yesin demiş.
Kadın insanlarda ne olmuş?
Bilmiyorum ki sen. Tüh dışarı gitti. Hadi kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet.